Evet sevgili izleyenler, Amasra esnafının müştereken Bartın Üniversitesi öğrencilerini Amasra'ya getirmesiyle ilgili bir proje başlatıldı. Amasra'da günlerini geçirmesi, uygun fiyattan buraya getirmeyle ilgili bir proje başlatıldı. Onun öncüleri bugün buradalar. Öğrenci liderleri burada. Kardeşim hoş geldiniz.
Merhabalar.
İsim neydi?
Ömer.
Ömer. Ömer'cim merhaba.
Merhabalar.
Sizleri tanıyabilir miyiz? Bugün buraya geldiniz.
Tabii.
Herhalde yarın, aslında büyük gün yarın. Bugün sizler önden doğru geldiniz Amasra'ya. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle kendimi tanıtayım. Bartın Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkanıyım. İsmim Ömer Faruk. Aslen buralıyım. İstanbul'dan gelmeyiz. Biz burada öğrenci arkadaşlarımızın ve şehrimize baktığımızda birkaç işte abilerimiz sağ olsun birkaç eksiğin farkına vardık. Bu eksiklikleri de nasıl tamamlanabileceğini öğrenci adına da şehir adına da bir bakmaya çalıştık. Abilerimizin destekleriyle de buna başladık. Bu bir doğum. Daha yeni doğdu. Bu emekleyecek. İnşallah belli bir düzen oturduktan sonra da ondan sonra zaten burası öğrenciden geçilmeyecek. Amasra'nın güzelliği, mavisi inşallah diğer farklı renklerle de buluşacak. Farklı renklerle de hep birlikte inşallah güzel şeyler.
Üniversitemizde şu anda öğrenciler ara dönem.
Evet.
Zaten daha hemen hemen hepsi gelmedi.
Gelmedi.
Yarın da 14 Şubat Sevgililer Günü. Yarın herhalde birazcık daha bir farkındalık olacak.
Tabii, Yani şu anda zaten şöyle bir şey var. Bizim bu en azından şimdi konsey sayfamızda da canlı yayın açtık. Buradaki derdimiz öğrencilere de bu yaptığımız işin, yapılan işin tam detaylı bir şekilde açıklamak. Onlar da tam detaylı bir şekilde öğrensin, bilsinler. Şu an bize gelen talepler zaten bugün içerisinde çok yoğun bir talep vardı. Sadece işte öğrenci sayısının minimalist oluşu buna biraz şey yaptı ama tekrardan tabii ki arkadaki araçlar inşallah dolup dolup gelecekler. Yarın da Sevgililer Günü'ne özel olduğu için arkadaşlarımız şu an mesela buradaki arkadaşlarımızla da görüştük. Onlar planını yapmışlar bile. 15-20 arkadaşımız buradaki şu an inen bizle birlikte. Onların da kendilerine göre planları var. Onun dışında diğer öğrenciler de inşallah yarın Sevgililer Günü'nün o ücretsizin verdiği biraz heyecanla diğer türlüsünde de zaten burada inşallah olacaklar. Onun dışında da planlanan içeriklerimiz de olacak inşallah. Onlar devamında da burası çok güzel olacak.
Ömerciğim, ben Kanal 74 belli bir takipçim var.
Memnun oldum.
Rakam söylemek istemiyorum. Ama yapacağınız ve yürüteceğiniz faaliyetlerde herhangi bir karşılık beklemeksizin yanınızdayım.
Çok teşekkür
Destek olacağım. Çünkü bu memleket bizim, bu ülke bizim. Özellikle de Amasra'nın bu güzelliklerinin Bartın Üniversitesi öğrencilerine daha iyi şekilde tanıtılması, buranın havasını solumaları için ben bu Sercan kardeşim ve esnaf arkadaşlarımızın yapmış oldukları bu çalışmaya destek oldum. Öğrenci grupları olarak da sizlerin ne tür yardıma ihtiyacınız varsa duyurularda, ilanlarda, haber olsun, canlı yayınlar olsun, hepsinde yanınızdayım. Bunu da ifade etmek isterim.
Çok teşekkür ederiz. Biz inşallah Neye ihtiyacımız olursa sizlerle iletişime geçeceğiz. Şunu da söylemek isterim. Öğrenci arkadaşlarımızdan aldığımız tepkileri burada biz belirtmezsek, bugün biz burada belirtmezsek yarın farklı yerlerden bir o ufak çatlaklar bile zarar verebilir. Zararın önüne geçebilmek için. Öğrenci arkadaşlarımız durumundan çok memnun. Hadi bu bazı şeyler yaparsınız ama hani herkesin tatmin olmayacağı nokta olur ya. Öğrencide öyle bir şey yok. Öğrencinin hepsi şu an yapılan bu etkinlikle, bu proje kapsamında çok memnunlar. Bu memnuniyetin de getirdiği şöyle bir belki eksi olabilir. Bunu çünkü buraya geldiklerinde esnafı her gördüklerinde bu teşekkürün getirdiği baskı biraz farklılaştırabilir. Ama bunu da buradaki esnafımız zaten üstlendi. Üstlenmeye de devam edecektir. Size de desteklerinizden dolayı teşekkür ederiz. Biz de burada zaten emeği geçen abilerimiz, Sercan abim, Bora abim, diğer abilerim, Kadir hocamız olsun. Hepsine de çok teşekkür ederiz. Destekler bizim için önemliydi. Onların yaptığı destek, destekten de ileri. Allah razı olsun. Sizlerin de sağ olun.
Öğrenciye burada indirim, esnafların belli bir indirimi olacak. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Öğrenci servislerinde indirim var. Hatta 15 TL'ye öğrenci Bartın'dan Amasra'ya, Amasra'dan Bartın'a dönüş yapabilecek. Şu anda biliyorsunuz normalde 50 lira civarında bir ücret var. Ama öğrenci 15 TL'ye Amasra'ya gelip, yani 30 TL'ye Amasra'ya gelip dönebilecek. Artı burada alacağı yüzde belli 15'lik indirimler var. 100 liralık bir ürün yediğinde zaten otomatikman 15 lira o geldiği minibüs parasını oradan tolere etmiş oluyor. Ulaşıma para vermemiş oluyor.
Aynen öyle.
Ama Amasra'nın güzelliklerinde burada tadına varmış olacak. Bunu da ifade etmekte fayda var.
Evet. Yani zaten öğrencilerin de baktığı, öğrencinin bu şehre geliş amaçlarından bir tanesi Amasra. Geliş amacının dışında hareket etmek zaten aykırılaşıyor. Şimdi öğrenci buraya geldiğinde bu olanak, bu sağlanan olanak çok farklılaşacak. Şimdi zaten bu çarşıda bir öğrencinin günlük minimalist, en minimalist harcaması 150 liradan aşağı gitmiyor. Çünkü 150 liraya Amasra'ya gelip 150 liraya daha farklı faaliyetlerde bulunabiliyorsunuz. Ve biraz da öğrencide şey vardır, depresif sınavların getirdiği bir zorluk. Bunu en iyi atabileceğin yer her zaman sahil kenarıdır. Öğrenci sahil kenarını nerede bulacak? Amasra'da. En güzeli burada, buraya gelecekler inşallah.
Ömer, şunu da söylemekte fayda var. Şimdi şöyle algılanmasından ben endişe ediyorum. Hani Bartın esnafıyla Amasra esnafı mukayese edilmesi, işte öğrencilerin Amasra'ya gidip. Aslında bu değil. Bir Bartın'da Yalı'ya baktığımızda özellikle öğrencilerin aktif olarak bulundukları yerler orası.
Evet.
Tıklım tıklım dolu, rezervasyon yaptırmak zorunda kalıyorsunuz. Yani buraya gelecek öğrenciler ayrı, oraya gidecek öğrenciler ayrı. Ya bunda bir kutuplaşma olmaması gerekiyor. Ben o kandayım. Sen ne düşünüyorsun?
Yani bunu kutuplaşma yapanın kalbinde birazcık da olsa kötülük barındırıyordur. Çünkü biz bir kere inanç olarak herkes kendi nasibini yer inancına baktığımız için, inandığımız için Bu amaçla aramak lazım. Öğrenciye seçenek arttırmak. Yalı'da şöyle bir sorun var. Evet, çok kalabalık, çok güzel. İşte rezervasyonla ilerliyor evet ama dışarıda kalan öğrenci bu sefer başka bir şeye yelkenmek zorunda kalıyor. Daha farklı yerlere dağılmak yerine oradayken vazgeçip geri dönüyor. Vazgeçmeyeceği noktada da bir seçeneği de alması lazım.
Alternatif gerekiyor.
Alternatif gerekiyor. Bu bence hayatın her tarafında, her şartında olması gerekiyor. Nasıl şu an güncel olarak sosyal mecralarda sadece bir tanesini kullanmıyorsak, işte birden fazlasını teker teker değerlendirebiliyorsak, öğrencinin de sadece yalıya gidip ya da işte yalının dışında birkaç tane mekanla zorunlu tutuluyormuşçasına bir şey yapmasına gerek yok. Ki bence oradaki esnafın da buradaki esnafın da gurur duyacağı bir şeydir. Çünkü Bartın her yer, burası da Bartın, orası da Bartın.
Bir bütün.
Bir bütün. Bir bütün içerisinde de ayrılık her zaman çökmeye sebep olur. Bu çökmeye de sebebiyet verebilecek kimse olduğunu düşünmüyorum.
Teşekkür ederim Ömerciğim.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Elinize emeğinize sağlık. Destekleriniz için sağ olun, var olun. Öğrenci elinden gelen her şeyi yapacaktır. Yeter ki öğrenci böyle şeyler görsün. Biz buna da şu son olarak eklemek istiyorum. Öğrenci bugüne kadar görmediği şeyleri görüyor bu sene. Çünkü bugüne kadar hiçbir zaman destek almadı. Destekten kastımız da şu, kimse gelip de bir şey yapsın ya da zorla ceplerine para koysun gibi öyle bir derdimiz yok. Öğrenci her zaman gittiği şehrin sonuçta belli bir aşamada bel kemiği oluyorsa burada da bir karşılık alması lazım. Öğrenci öğrenci diye tabiri caizse sırtına binilmemeli. Elinden tutulup yardım edilmeli. Bazı sağ olsun abilerimiz, ablalarımızın dediği gibi onlar bizim çocuklarımız. O gözle bakılıp o gözle yardım eden herkese de teşekkür ederiz.
Biz öğrencilerin sırtına binmeyeceğiz. Amasra esnafı olarak biz sizlerle beraber aynı yolda yürüyeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık, diline sağlık. Sercan kardeşim, sana da bir dönelim. Bugün gördük, minibüsler geldi arkadaşlarımız.
En azından bir başlangıcı yaptık Halil abi. O yönden mutluyuz. Bir başlangıç, güzel bir başlangıç. Yarın itibariyle daha da hareketli olacak. Asıl 24'ünden sonra öğrencilerin tamamı geldikten sonra çok daha güzel hareketli olacak. Biz yardımcı olmaya çalışıyoruz. İnşallah Amasra'daki hareketliliği sağlayacağız bir şekilde.
Aslında şunu diyoruz değil mi? Yani Amasra şöyle baktığımız zaman ben yıllardır Bartın Üniversitesi kurulduğundan bu yana ama Bartın'ın tanıtımlarında, üniversitenin tanıtımlarında Amasra'nın ön planda görsel olarak çıktığını görüyoruz.
Görsel olarak. Çoğu da görsele bakaraktan tercih ediyor Bartın'ı.
Tabii. Ama maalesef çocuklarımız şimdi hani biz minibüs fiyatları işte yüksek deniyordu ama aslında bu mazotla bilmem neyle alakalı. Ama bunların da minibüslerin yapacağı bir şey yoktu. Ama ortak akıl ortaya öyle bir proje çıkarttı ki esnaflar elini taşın altına koydu ve 15 liraya öğrenci bugün Bartın'a geliyor.
Evet, burada öğrenci 15 lirasını verecek ama şimdi bizim şükürler olsun tüm esnafımız birleşti. Yaklaşık 60 tane esnaf. Evet, geri kalan maliyetini Amasya hayatının üzerine bindirmeden esnaf olarak biz karşılayacağız dedik. Bu da çok da yüksek maliyetler değil. Esnaf olarak biz 60 esnaf olarak bunu geri kalan ücretini tamamlayacağız.
Öğrencilerimizi burada ağırlamaya devam edeceğiz. İşletmelerimizde de öğrenci dostu logolu işletmelerimizde de bu 60 esnafın öğrenci dostu logosu olan işletmelerde indirimlerini alacaklar. Tek bir noktada sıkışıp kalmasına gerek yok artık öğrencinin. Amasra'nın görselini tercih ederek Bartın'a gelen öğrenci artık Amasra'da yaşamak hakkı.
Yani.
Kısacası bu. Yani inşallah dediğim gibi 24'den sonra asıl öğrenciler tamamen 24'den sonra geliyor. 24'den sonra daha çok hareketlilik olacak burada.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun. İyi akşamlar. Evet sevgili izleyenler, Amasra'da Amasra seyahatinin olduğu yerdeyiz. Bugün gördüğünüz gibi öğrenci grupları, ufak bir grup geldi. Bunlar aslında öncü öğrenci liderleri diyebiliriz. Ve onlarla bir söyleşi yaptık, söyleşi gerçekleştirdik. Ve onlar da Amasra'da şu anda gezecekler, dolaşacaklar ve bu işin öncüsü esnaflarımızla bazı sohbetler yapacaklar. İnşallah hayırlısı olacak. Burada Amasra'nın, Bartın'ın kazanımı gerçekten çok önemli. Bu aslında farklı bir açıdan baktığımızda tek pencereden bakmamak lazım. Niye derseniz öğrencilerin burada gezerken, dolaşırken çekecekleri fotoğraflar, eğlence yerlerine gittiklerinde oradaki anıları, oradan yapılacak paylaşımları düşündüğünüz zaman inanın şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Evet, Bartın Üniversitesi'nin tanıtımında ve Bartın'ın tanıtımında kullanılan Amasra figürü, Amasra resimleri gerçekten doğruymuş diyecekler. Öğrencilerin buradaki paylaşımları, öğrencilerin burada geçirdikleri zaman ve biriktirdikleri anılar Amasra'nın tanıtımında ve öğrenci portföyünün daha da hızlı gelişmesinde katkı sağlayacak diye düşünüyorum. Bundan hem Bartın esnafı hem Amasra esnafı birlikte faydalanacak. Birlikte bundan nasıl söyleyeyim, birlikte güzel günlere ulaşacaklar. Çünkü öğrenci bizim için para değil. Öğrenci hepimizin evladı var, hepimizin çocuğu var. Hepimizin çocuğu farklı farklı yerlerde, üniversitelerde okudu. Onlar orada misafirlerdi. Bu çocuklar da bizlerin misafiri. Onlar bizim baş tacımız. Onları para olarak değil, onları misafirlerimiz olarak görmek zorundayız. Ve onlara her türlü desteği elimizden gelen gayreti göstererek vermek zorundayız diyorum. Ve bu güzel eşsiz Amasra manzarasıyla yayınımı kapatıyorum. Görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla.